Bazen sırtımdaki yükler ağır gelir ama yorulmam. Bazen gözlerim dolar ama ağlamam. Bazen mücadele yorar beni ama yıkılmam. Bazen her şeyi silerim ama sevdiklerimi asla unutmam. Hazreti Mevlana der ki, dostlarını daima vefa ile hatırla. Arayan sen ol, bulan sen, tanıyan sen ol, kucaklayan yine sen ol. Kula vefası olmayanın Hakka vefası olmaz.